Arkadaşlar geldik şimdi neye? Tabii ki de bizim Exo Alperen'in şeyine geldik. Kendi ülkemi koruyorum'a geldik onu. Ona geldik. Başla. Başla, başla, başla. Başla, başla. Arkadaşlar size yalan bir şey yok. Ağzımda hiçbir şey yok. Sadece boşluk yapıyorum. Aslında ağzımda sadece ha baba öyle yapıyorum. İlkbahar gücüne başlayayım ben senin. Ne? Başkente git. Abi ben kafayı mı yedim? Başkente kadar gelmiş. Arkadaşlar bugün yüklemedim. Bugün rekor kırdım. Başkente geldim. Ben şurada. Oh! Oh, ekmekler hazırlanıyor fırından. Yeni ekmekler, taze taze ekmekler. Don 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 don. Arkadaşlar şu anda ben bakın. Mete Başkan. Mete Başkan olmadığı için Mete Başkan yazdım. Çünkü sığmadı. Çok az. Ne oluyor? Şaka yapıyorum aslında.
Arkadaşlar biz geldik.
Sonunda bizi o delirten, çıldırtan oyunu sonunda bulduk arkadaşlar.
Evet.
Eminim günde 5-6 kere sizin de karşınıza çıkmıştır ve çıldırıyorsunuzdur artık. İzlerken bile vallahi çıldırtıyor bu oyun. İnanın oynarken çok farklı bir oyun ama garip bir şekilde annem de ben de bırakamıyoruz bu oyunu. Bağımlısı olduk. Oyunu aşırı sevdik. Sağ olsun Top Top uygulaması sayesinde o oyunda bulmuş olduk. Hemen şimdi sizlere şöyle oyunu takdim edelim. Oyunumuzun adı Kurtarma Köpeği arkadaşlar. Biz daha 10. seviyeye gelebildik. Çizgi çekiyoruz. Çekemedim.
Arılar geliyor.
<laughs> Hadi bekleyelim.
Olacak bu sefer.
Bu sefer Bir dakika. Oldu mu? Oldu.
Oldu.
Harika.
<laughs> Çok güzel.
Sizler de bu ve daha fazla eğlenceye dahil olmak için hemen Top Top uygulamasını indirin ve bizlere katılın.
Bizlere katılın.
Şaplak. Devran. Nerede abi ben? Ben mi kazandırdım? İşte bize böyle ünlem işareti yapmayın. Yoksa inanıyoruz. Hırsızlığı yasal hale getir. Herkes bana söyleyecek. Biraz şey oldu galiba. İnsanlarımızın oranı düştü. Abi yanlış bir şey yapmışım. Burada doğmuş bir orta ordusu kesin. Ya bak. Yeter. Anam, ay anam. Ne oluyor şu anda? Ne yapıyoruz biz? Oha! Ne yapıyorum ben? Abi! Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ya, tamam, ücretsiz iş al. Güçleniyoruz, tamam. Askerler. Irkçılık ülkede yayılmaya başladı. Irkçılık. Ama kimsenin çok korkunç gitti. Ama maalesef.
Ne yaptık şimdi biz? Şurayı kaybetmiş olduk ama iyi para kazandık.
Çizmesi gereken şey
Kafayı kaldıramıyoruz ekrandan.
Pascal çabucak çiz.
Ya be.
Ne? Hande şeftaliyi tahmin etti. Şeftalinin ortasında bir delik mi var? Muti bunun sandık olduğunu söyledi.
Duş vergisi olur. Oo bak. Burada su gidiyor aramızda. O yüzden bunu şey yapıyorum ben arkadaşlar. Bir tane üzülmesin diye. 45 yapmayacağım, 37 yapacağım. Çok fazla para kazandık. Ama neyse. Böyle oluyor işte bazen. Çok zeki bir yapay zeka geliştirdik. Bir şey alacağız artık. Şöyle ücret. Bakın hazır. Anlayamadım çünkü. Ne oldu? Seviye. Yok, biliyorum. Tamam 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 tamam, sus kadın sus.
Çok kolaymış değil mi? Arkadaşlar çok uzun sürmedi bizim. Biz bu kadar olmayacak asla. Abi şunu alalım bence. Oh. Yok ettik onu. Aldık parasını çaldık. Tamam. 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 Ha, ha, hı, tamam. Kesin öldüren turistler olacak. Emin oluyorum.
101 Okey VIP'nin avantajları. Daha gerçekçi 3 boyutlu okey masası.
Olmazsa benim şeyim, yani ben bir tane kişi öldüreceğim.
Tamamen reklamsız. Klan sohbet odalarında arkadaş edinme imkanı. İflas etme korkusu yok.
Ve öldüremezsem zorla tek öldürmek yani.
Her gün bedava çift. Birçok profesyonel oyuncu kıyasıya rekabet.
Öyle bak. Sen bir ileriye git. Aslında bak.
Ne oluyor Mete?
Abi nasıl oldu? Turistler. Hayır. Kazandık. Tamam.
Mete bizim sana niçin koymuş bir yastık yazıyor bende. Nasıl? Yaslan. Topla bacaklarını.
O çok fazla para kazanıyoruz zaten.
読んだかい？おいらと遊ぼう。読んだかい？
Artık bu reklamlardan sıkıcı. Sıkıldım. Çok fazla oyunum var. Abi 65 tane. 60 tane yardım edebilirim. Oha, evsiz insanlar orduna katıldı diyor. Şaka mısın abi? Tamam şimdi. O bağırmaya devam etsin. Oho. Bak Danimarka yaparım. Oha. Bunu nasıl bileyim? Bence evet. Nasıl yani? Ben akılsızım mıyım? Abi 150 çarpı 3 tabii ki de 450 eder ama bu başkalarını biliyorum. Bekle. Bakın. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Bulacağım bir şey bakın ben size. Bekleyin arkadaşlar, durdu. Arkadaşlar geldik. Yani geldim ben. Arkadaşlar yeni gözüm beğendiniz mi?
Ne? Senin savaşa bir... Go! Başladık. Hadi bakalım. Oha, tamam. Herkesi yenebilirim. Oho. Ne yapabilirim? Oha! Ne yapıyoruz şu anda biz? İnsanlara. Abi ne yapıyorum ben? İyi ki buraya almışım. Abi çok kolay. Bunu da yendim. Al. Al abi. Artık paraya. Çünkü herkesi yendim bile. Bundan da para istiyorum. Bundan da para istiyorum. Hadi. Hadi para. Hı. Tamam. Artık yeri alabiliriz. Al abi. Azılı al şunu. Kendi yerimizi yaptık arkadaşlar. Kendi şeyimizi yaptık. Ülkemizin ikinci yerini yaptık daha. İksal Prem bunu bilmiyor ki. Arkadaşlar ben de onun şeyiyim. Kopyasıyım bir yani, ama ondan daha büyük bir kopyası olabilirim belki. Ama ondan ooo çok fazla arkadaşlar, 20 dakika sonra videoyu kapatıyorum. Ama 25 30 saniye kalacak çünkü. Güzel güzel, beyin beyin beyin. Nasıl dur? Oh, şimdi daha sağlıklı dedi. Hop, çok fazla paramız yok.
Cevaplaya basıyorum. Cevaplaya basıyorum tabii ki de arkadaşlar. ChatGPT de her şeyi yapar ya. Böyle wow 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 wow.
Sonunda bizi o delirten, çıldırtan oyun.
Yeter, duymak istemiyorum seni. Sürekli çıkıyorsun karşıma. Bu da bu da bu da bu da. Arkadaşlar biz bir Alkaran'ı arayalım mı? Ya da videosunu izleyelim mi? Videosunu izleyelim ya. Ali Karan'ın videosu galiba biraz kötü olmuştur. Çünkü arkadaşlar da o benim yine video çekmiş. Hey Allah'ım yarabbim. Oo. Hiç kimse atmaz ki.
Merhaba genç. Genç merhaba.
Bu ne? Hiç kimse atmaz sanırım.
Ne yapıyorsun genç?
Biliyoruz. Aa, da ama iyi görüntüleme alıyor. Ama benden fazla alamıyor. Bakalım. Gerçekten alamıyor mu benden fazla görüntüleme? Bakalım. <gasps> Evet, alamıyor. Uf, arkadaşlar çok yorucuydu. Arkadaşlar 20 dakikayı geçmişiz. Oh tamam. Oh. Bir sürü beyin. Böyle bir dünya.
Beynimiz gitti ama beyin de 1 milyon 1 Nisan.
And I'll tell you what, we're excited about this game already.
1 Nisan olmadı arkadaşlar. 2026 1 Nisan olmadı. Nasıl yani? Oha! Oha! Kim beni izler ki? Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Şu anda bizim şeyimizi soruyoruz. Şu anda bizim ana, yani bizim şu anda ana şeyimizdeyiz. YouTube'dayız. Şimdi Fardısım yazın. Orada bizim kanalımız var. O da bizim kanalımız. Bir de şey var. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bir de ne var? Bir de şöyle bir hesap var. Ne diyor? Arkadaşlar bekleyin. <gasps> Anam. Arkadaşlar hesabımız gitti. Hesabımız gitti. Arkadaşlar sakın benim hesabımı çalmayın. Çalarsanız yani ben bir tane hesap bulamam. Söyleyeyim size. Eğer aradan bir kişi hackersa beni ekleyebilir. Çünkü ana hesabımı hackleyebilir çünkü. Ve onunla çok uğraştım beni eklemesine. Neyse. Ve ana hesabımın şeyleri ne biliyor musun? Arkadaşlar. Tabii ki de çok fazla görüntüde bağlan biziz. Lay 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 lay.
Kaç görüntüleme almışız biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda tam biz 8320 görüntüleme almışız bu hesapta. Ve size ve benim şeyimi almak istiyorsanız neyimi biliyor musunuz? Buradan kopyalayın. Ben bir tane şey atacağım. Şimdi. Ha. Bir tane şeye bir tane önde olan bir tane video reklamlar çıkmasın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeyim mi? Çok eğlendik. Çok zorladık. Bu videomuzda ne oynayacağız bugün biliyor musunuz? Sonraki videomuzda ne oynayacağız biliyor musunuz? Bir tane sevdiğim bir tane oyun oynayacağız. Lütfen ona da katılın. Yani cumartesi pazar sizi bekliyorum. Cumartesi pazar video çekiyorum. Hadi bay bay. Size.